Ay, markete de geldik. Doğa, eminsin değil mi? Bak ben cüzdanımı almadım.
Eminim eminim. Her şey bende, rahat ol Barbie.
Tamam o zaman şuradan bir araba alayım. Önce nereden başlasak? Ah, meyve sebze reyonundan.
Ay, Barbie burada çilekler var. Çok güzel, baksana.
Evet evet. Frambuaz ve kiraz da var.
Hadi alalım o zaman.
Tamam alalım. Ay, muz da mı alsak?
Alalım tabii, potasyum kaynağı.
Ay, brokoli de alacağım. Bu da çok sağlıklı.
Ben de şu havuçlardan alacağım. Çok güzel görünüyorlar.
Ay evet evet. Ah, burada meyveli yoğurt var.
Aşağıda da meyveli dondurma var.
Devam edelim. Ha, aa, burada ne kadar çok süt var.
Sanırım bu soya sütü. Bunlar da yarım yağlı sütler.
Burada da günlük taze sütler var.
Soya sütüyle kahve harika oluyor.
<laughs> Ketçap gibi sosları kullanmıyorum. Gazlı içecekler içmiyorum.
Aa, Barbie bak, o tarafta aromalı sular var.
Mangolu, yaban mersinli. Ay, pahalıymışlar.
Olsun, ikisini de alalım.
Aa, burada havlu kağıt var. Evde bitmişti.
Tamam, onu da aldık. Bak bu marka makarnayı tavsiye ederim. Çok lezzetli. Onu da alalım.
Bence bu kadar yeterli tatlım. Çıkabiliriz.
Tamam.
Merhaba. Merhaba efendim. C202 Market'e hoş geldiniz. Toplam hepsi 270 para. Nakit mi kredi kartı mı? Arkadaşım ödeyecek. Nakit mi kredi kartı mı?
Nakit nakit.
<laughs> Nakitmiş. Tatlım ne oldu?
Cüzdanımı bulamıyorum Barbie.
Nasıl? <laughs> Sen ödeyeceğim deyince ben de getirmedim hayatım, ne yapacağız?
Evde unutmuş olmalıyım. Hemen alıp geleyim.
<laughs> Ama Doğa, evden alıp gelmen uzun sürer. Evde de olmayabilir. Bu aldıklarımızı iptal edebilir miyiz acaba, biz sonra ödesek? Aa, maalesef hanımefendi, çok üzgünüm. İptal etmek için yetkim yok. Demek yetkiniz yok. Peki arkadaşımız beklesek, ben buradan ayrılmasam acaba evden cüzdanımızı alıp gelse olmaz mı? Yani hanımefendi, yani bilemedim. Pardon, başka kasa var mı? Pardon, üzgünüm. Bir saniye. O zaman bekleyeceğiz bu durumda, değil mi? Yani öyle görünüyor. Tatlım, olabildiğince hızlı ol ve git cüzdanını bul. Ben burayı idare ederim.
Tamam, hemen geliyorum Barbie.
Neyi bekliyoruz acaba? Arkadaşım cüzdanını unutmuş da alıp gelecek efendim. Ama...
Yok, hiçbir yerde yok. Nerede düşürdüm ya? Hı? Ne? İşte burada. İç cebimdeymiş. Barbie!
Yani sabaha kadar sizi mi bekleyeceğiz hanımefendi? Evde çoluk çocuk aç yani, bekliyorlar yani. Evet yani beyefendi haklı. Ya pardon, acaba kimse yok mu?
Maalesef hanımefendi. <laughs> Sadece ben varım.
Ya bu ne yapacağım iş kardeşim yani, koca market yapıyorsunuz, bir tane adam koyuyorsunuz, ayıptır ya.
Geldim. Gel.
Pardon hanımefendi. Ay pardon beyefendi. Buradaki çalışan bir hanımefendi de olabilirdi. Adam neymiş canım aa. <laughs> Hayır yani kim geliyorsa gelsin yani.
Gel.
Sebzelerim burada bunu beklerken çürüdü. Ben bunu kesinlikle kabul edemem ama yani. Pardon da hanımefendi, ben de bekliyorum burada.
Barbie. Geldim geldim Barbie. Kaç para? Ödeyelim de çıkalım artık lütfen.
Sizin borcunuz 200... Aa, kasa kendini güncellemiş. Dolayısıyla aldıklarınızı bir daha geçireceğim efendim.
Olamaz, tamam geçirelim.
Ay şimdi bu aldıklarını tekrar geçirmelerini mi bekleyeceğiz? Yani öyle görünüyor. Ben burada daha kaç saat bekleyeceğim?
Bu da sonuncusuydu. Toplam ödemeniz gereken miktar 270. Nakit mi kredi kartı mı acaba?
Nakit nakit.
<laughs> Evet, nakit, az önce söylemiştik.
50, 100, 150, 200, 250, 300. Buyurun.
Aa, size para üstü vereceğim, 30 para.
Yok yok yok, kalsın. Hiç gerek yok. Üstü kalsın.
<laughs> Evet, biz çıkalım artık bir an önce. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet efendim, C202 marketi tercih ettiğiniz için size teşekkür ederiz. Sıradaki müşteri.